İlticada K H K'lıları bekleyen sorunlar nelerdir? Merhaba değerli seyirciler, ben OktayÖzdemir. Bir çalışmayla daha huzurlarınızdayız. Özellikle K H K'lı ciddi manada yüz kırk bin civarı mağdur olduğu e, Türkiye'de söylenmekte ve raporlarda ve K H K listelerinde görmekteyiz. Değerli arkadaşlar, e, K H K'lı e, insanlar artık e, K H K'lı olarak Türkiye'de fişlendiklerinden dolayı S S K dökümünde işte K H K ile işten atılmıştır. K H K ile çalışan kurumdan atılmıştır. İşte işten atılma kodu otuz altı, on iki, otuz beş, yirmi beş neyse onlar yazmakta. Bundan dolayı bu insanların Türkiye'de yaşam hakları ellerinden alınmakta. Ee, hangi firmaya gitse K H K'lısınız kusura bakmayın sizi alamayız e, demekte. E, e, ve K H K'lı insanlar e, hapis e, yatabilmekte. Daha sonra e, adli kontrol şartıyla serbest kalabilmekte ya da davasını kazanmakta, görevine geri iade edilmekte, e, hukuk işlemekte, serbest kalmaktadırlar. Bir sürü e, olay var. Yani birincisi e, yapılan bir zulümdür. Siyasi bir kovuşturmadır. Devleti yönetenler haksız yere e, kendisi gibi olmayan bütün herkesi bir kefeye koydu ve K H K diye herkesi e, işinden, gücünden, aşından etti. Bunu anlayışla karşılıyorum. Bu konu hakkında bir sürü konuşmalar yapıldı, yapılabilir. Ama benim burada özellikle üstüne durmak istediğim e, konu e, K H K'lı insanlar iltica etmek istediklerinde ya da iltica ettiklerinde ne gibi sorunlarla karşılaşıyorlar? Buna dikkat çekmeye çalışıyorum. Ondan dolayı e, söyleyeceğim şeyler e, hani e, dikkat etmeye çalışıyorum. Lütfen e, yanlış anlamayın. Konuyu iltica perspektifinde değerlendirmeye çalışıyorum. Yani yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz elli bir tarihli Birleşmiş Milletler Mülteci Hakları Sözleşmesi'nde bahsedilen mülteci hakları ya da dört Kasım bin dokuz yüz elli tarihinde e, yayınlanan ve Türkiye'nin her ikisine de üye olduğu, imza attığı Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi çerçevesinde ve iltica etmeyi düşündüğünüz ülkelerin genel anayasa, oturum yasası veya mülteci hakları yasalarına baktığımızda orada raportörlere sizleri iltica mülakatı yapan, sizleri mülakatını değerlendiren kişilerin bakış kriterleri çerçevesinde, zaviyesinde olayı değerlendirmeye çalışıyorum. Bundan dolayı e, anlatacağım kriterlere lütfen bu perspektifte bakmanızı rica edeceğim.
Evet, yaşadığınız bir mağduriyet var. Bu mağduriyetinizi paylaşıyorum. Neticede hepimiz bu konunun mağduruyuz. Bundan dolayı herkese geçmiş olsun diyorum. İnşallah Rabbim bir an önce hepimizi, herkesi sahili selamete çıkarır. Tekrar yeniden herkes işine, gücüne, yuvasına kavuşur. Hapistekiler ailelerine kavuşur. Bu temennimiz. Ancak değerli arkadaşlar, hapiste yatmak, K H K'lı olmak ve bundan dolayı da iltica başvurusu yaptığınızda da bana ilticadan kabul versinler manasına gelmemektedir. Yani bir sürü evrağınız olabilir. Hakkınızda üç beş tane dosya olabilir. K H K ile adınız liste liste yayınlanmış olabilir. Televizyonlara çıkmış olabilirsiniz. İhbarlar, fişlemeler, bir sürü her şey olabilir. Ama bunlar sizin ilticanızın kabul edileceği manasına gelmemektedir. İltica perspektifi açısından baktığımızda raportör şöyle düşünmekte. Hapis yatmışsınız, çıkmışsınız. Aradan üç buçuk sene geçmiş. Hukuk işlemi serbest kalmışsınız. Devlet sizi takipten vazgeçmiş. Artık normal hayatınıza devam edebilirsiniz. Evet, K H K'lı olarak mesleğinizi yapamayabilirsiniz. Yani öğretmensen öğretmen olarak çalışamayabilirsiniz. Ya da e, devlet bürokratsınız, işte tekrar ben bürokrasiye geri döneceğim diyebilirsiniz ama devlet sizi döndürmeyebilir. Ya da doktorsunuz, doktorluktan dolayı e, size e, doktorluğu geri vermeyebilir. Bu mesleğinizi yapamama ayrı bir haksızlık. Ama yaşam hakkına engel değil. Yani sizin markete, sokağa çıkmanıza, alışverişinize gitmenize engel bir durum değil gözüyle bakılmakta. Yani sen devlet takibi kalmış, hukuk kalkmış, hukuk işlemi serbest kalmışsınız. Artık sokağa çıkabiliyorsunuz, alışverişe gidebiliyorsunuz. Yani düz mantıkla limon satabilirsin, pazarcılık yapabilirsin, kendiniz şirket kurabilirsiniz. Evet, birisi sizi işe almayabilir. Ama kendiniz şirket kurabilirsiniz. Ya da sizi yanında alıp çalıştıran insanlar olabilir. Bunlara şahidiz. Yani bu vakalar oluyor. Raportörler de bu çerçeveden bakıyor olaya. Hukuk işlemi serbest kalmışsınız. Devlet sizi artık takipten vazgeçmiş. Bundan dolayı devlet takibi olmadığı için artık hapse atılma riskiniz de bulunmadığından dolayı kendi ülkenizde yaşayabiliyorsunuz. Bundan dolayı iltica etmenize gerek yok mantığı var.
Bundan dolayı K H K'lıyım, K H K belgemi vereyim, bana kabul versin, hapis yattım, bana kabul versin gibi bir mantıkla iltica edecekseniz yanılıyor olabilirsiniz, yanlışa düşebilirsiniz. Bundan dolayı da ilticanız reddedilebilir. Lütfen bu konuya dikkat çekin. Bundan dolayı siyasi kovuşturma videolarımızı, devlet takibi videolarımızı tekrar ve tekrar izlemenizi tavsiye ediyorum. Konunun detayını o videolara havale ediyorum. Ama burada önemli kriter, K H K'lı olduğunuzdan dolayı mağdur, hapisten yattıktan sonra mağdur e, riyetinizin devamını e, hala riski taşıdığını, devletin radarına takıldığınızı, evet bu davadan ihmal e, edildim ama diğer davalardan e, hala devlet takibi ve hukuksuzluğun devam ettiği tezini işlemeniz ve bunu somut belgelere e, eklemeniz gerekmekte. Eğer bu konuya dikkat etmediğiniz takdirde ilticanız reddedilebilir. Umarım e, K H K'lı olmak, hapis yatmak, ondan dolayı dışarıda serbest kalma riskini anlatabilmişimdir. Yani buraya dikkatinizi çekiyorum. Bundan dolayı yapmanız gereken nedir? E, yani çünkü K H K'lı olduğunuzdan dolayı üç buçuk senedir dışarıda olan da var. Yani hapise girmeyen de var. E, hapise girip çıkıp tekrar görevine iade edilip yeşil pasaportunu, bordo pasaportunu alan insanlar da var yani. Bundan dolayı bu raportör hukuk işlemi serbest kalmışsın, devlet takibi kalmış, kalkmış. Dolayısıyla ha devlet seni haksız yere hapis yatırmış, bir sene, bir buçuk sene, iki sene, üç sene neyse hapiste yatmışsın. Bundan dolayı e, bir haksızlığa maruz kalmışsın. O zaman e, senin e, Anayasa Mahkemesi'ne, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapıp hakkını arayıp tazmin haklarını üzerinde çalışma yapabilirsin manasına gelmekte. Raportörler olaya bu gözle baktığı için burayı çürütmeniz lazım ki raportör ikna olsun. Bütün mesele bu. Peki nasıl ikna olur raportör? Yani ne yapmak gerekir? Bu burada dikkat edilmesi gereken şey şu. E, K H K'lı birisiyseniz e, demek ki üst amirin sizi devlete ifşa etmiş, etmek zorunda, etmezse D M K altı yüz elli yedi ve D M K yirminci maddesine göre e, ve İç Genelge iki yüz yetmiş beşe göre bu suçu işlemiş sayılır. Yani sizin gibi suçlanmış sayılır. Dolayısıyla o da görevden atılmak zorunda kalır. Görevden atılmamak için sizi ihbar etmek zorunda. K H K'lı olduğunuzdan dolayı da e, o savcılık da C M K yüz yetmişe göre otomatikmen e, dosya açmak zorunda. E, bir milyona yakın insan üzerinde e, işlem yapıldığını öngörürsek, geçenlerde İçişleri Bakanlığı'nın yaptığı açıklamaya göre altı yüz bine yakın insana işlem yapılmış. E, dosyanın çoğunluğundan dolayı e, savcılıklar önüne gelen dosyaları sürekli e, işleme aldığı için henüz size sıra gelmemiş olabilir. Ama C M K yüz yetmişe göre de e, ne olacak? Size savcılık cezai işlem yapmak zorunda. Bundan dolayı devletin radarına takıldıysanız ve C M K yüz yetmiş de orada duruyorsa bir gün size de e, ceza işlem açılacaktır. Yani bu kaçınılmaz kanuna göre baktığımızda. Aksi bir durum olmadığı sürece. E, e, bundan dolayı e, hapis yatması hukuk işlemiş ama ihbarlar ve fişlemeler hala bu devam ettiği için e, hukuksuzluk devam etmekte. Adli ve idari olaylar e, iltica sebebi değil. Siyasi kovuşturmalar iltica sebebi. Bundan dolayı verdiğiniz evrakları bazen e, raportörler adli ve idari olay olarak değerlendirebilmekte. Bunu mutlaka bir siyasi kovuşturma olduğunu söylemeniz gerekir ve e, yapılan işlemin insanlık dışı, aşağılayıcı, kanunsuz bir işlem ve ceza olduğunu üzerinde durmanız gerekir ki sizi de dikkate alsınlar. Burası değerli arkadaşlar çok önemli. Son zamanlarda K H K'lı görüştüğüm insanlar özellikle hukuk işlemi serbest kalmış. Ya K H K'lıyım bana verir. Evet, mağdur oldunuz, hapis yattınız, bu bir haksızlıktır. Bu haksızlıktan dolayı insan hakları çerçevesinde İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeniz istenmekte. Ama ilticayı gerektirecek sebepler ortadan kalkmış oluyor. Yani hukuk işlemi serbest kalmışsınız. İltica edebilmek için hukuksuzluğun hala devam ediyor olması, siz kendi ülkenize geri gönderildiğinizde hapse atılma, uzun süre tutuklu kalma, yaşam hakkınızın elinizden alınma riskinin bulunduğu tezini işlemeniz gerekmekte ki e, sizin ilticanız pozitif manada değerlendirilebilsin. Ha, ilticadan ret almakta korkulacak bir şey değil. Eğer gerekçeleri ret verirlerse iki buçuk üç sene kadar mahkeme sürmekte. Bu çerçevede e, kırmızı çizgiye takılmadan önce ne yapılması gerekir? Meslek eğitimi ya da ilticadan ret alanlar neler yapabilir adlı videolarımızı izlemenizi tavsiye ediyoruz. Değerli arkadaşlar, bir video çalışmamızın daha sonuna geldik. Ee, beğendiyseniz lütfen beğenme, abone olma ve paylaşma seçeneklerini ihmal etmeyiniz. Dostlarınızla paylaşınız. Ve tecrübelerinizi bizlerle paylaşmakta lütfen cimrilik etmeyiniz. Geride kalan binler var değerli arkadaşlar, değerli takipçilerimiz. Bilgi alıp kenara çekilmeyiniz. Paylaşınız. Lütfen. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalınız. İyi günler.